Sevdiğim kardeşim benim.
Kendim geldim. Kendi ayağımla geldim.
Vallahi gelip ağlayıp mağdur kadını oynayıp.
Ama geleceğim.
Ağlamıyorum, ağlamıyorum.
Mağdur kadın.
<laughs> Mağdur kadın.
Mağdur değilim ya. Hiç öyle bir şey yok.
Ama demek ki yani
Hiç kimse mağdur
Dolu
gerçekten hiçbir şey
değil.
demek.
dışarıdan gözüktüğü gibi değil yani. Şimdi lay lay lom hani her şey espriye alıyor gerçekten.
Ay üzülüyorum o kadar çok birikmiş olduğu için içimde. O konu gelince hassasım, üzülüyorum o kadar. Mesele o.
Bugüne kadar da hep güldün.
Peki e, bekarlık sultanlık mı?
Bekarlık normal bir şey. Ben evliliğin ne olduğunu pek anlamadığım için bekarlık, bekarlık hep bekarlık iyi bir şey.
Sen evliyken de bekar gibi yaşadın.
Ben <laughs> hep bekarım yani.
Sen çünkü bir yazı kalemi aldın o, o kasenin içindeki eriklerle ilgili ama o erikle aslında hayatını anlattın orada. Ben senin yazılarını okuyup seni takip ettiğim için e, her şeyin çok güzel başlayıp o Bodrum ve o Bodrum'da kalmış her şey.
Evet.
Sonra dönüldüğünde her şey öyle mi koptu? Yani neydi sizi koparan? Ya büyük bir aşkla, gözlerine aşkla bakan bir adamla evlendin sen.
Ben bilmiyorum ki.
Ya biz bile gıptayla baktık.
Ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Ben ki e, aşkı anlarım. Yani insanların birbirinin gözünün içine bakması, biz birbirimizi seviyoruz derken o çok önemlidir.
Tabii canım.
Ya o bakışlar o kadar çok şey anlatır ki. İkinizde de bu varken sen bir e, yani şans meleğim dedin. Bunu hepimiz biliyoruz. Tam zamanında geldin dedin. Sonra ne oldu? Neydi?
Ya kağıt imzaladım. Onun için hiçbir şey anlatamam. Öyle söyleyeyim.
Ali Taran'ı mı imzaladın?
Evet. An boşanırken.
Boşandıktan sonra mı, boşanırken mi?
Onun için bir şey...
Niye imzalıyorsun? Sen gazetecisin. Ben olsam imzalamam.
Yok, anlatmak da istemem de.
Bak onu da yapmam.
Bir de o kağıt da var. Onun için hiç istemiyorum anlatmak bir şey. Zaten manası yok artık.
Peki niye imzaladınız bunu?
Bitti gitti.
Kimse kimseyle ilgili konuşmayacak diye mi?
Evet yani belli olmuyor insanların ne konuşacağı.
Kim talep etti bunu? Kim talep etti?
İkimizin kararı diyeyim.
İsteği.
Hı hı, İkimizin ortak kararı.
Hayatım kimse kimseden para istemeyecek, pul istemeyecek, bir şey istemeyecek.
Gerek yok.
Tamam da konuşmayacak. Ya bununla ilgili.
Olsun.
Evlenirken imzaladınız mı ki kağıt?
Ha, boşanırken niye imzaladın?
Yok ama bunda öyle bir şeyimiz olduğunu düşünme.
Normalde artık evlenirken imzalanıyor değil mi?
Pek bir şey anlatmak istemiyorum. Zaten ne anlatacağım ki zaten onu da bilmiyorum. Anlatacak zaten hiçbir şey yok. Hiçbir şey anlatamam çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Ben bir şey yapmadım yani.
Ayşe'cim aşk mı bitti? Aşk mı bitti hayatım?
Nerede? Bende mi?
Hayır, hayır, hayır. İkinizde de veya bir tarafta.
Ben bilmiyorum. Anlamadım zaten bir şey.
Ben bilmem, beyim bilir.
Yani.
Hayır, e, diyor ki ben evli gibi yaşamadım ki diyor,
Yok yok. Ya benim de başımdan geçtiği
O travmatik
bekarlığım.
için hani şey yapıyorum.
bir durum var ortada yani. Onun için hiçbir fikrim yok. Çok travmatik bir durum var.
Travmatik bir durum var diyor.
Yani üzülüyorum da anlatırken hiç anlatmak istemiyorum. Öyle.
Belki belki onun da daha sonra psikolojisi mi bozuldu yani bir, bir takım.
Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Evet.
Sen çok gençsin, cıvıl cıvılsın belki.
Konuşmadım. Yani konuşmadı benimle. Hiçbir fikrim yok. O yüzden hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum.
O da öyleydi. Hayatım başta o da bununla hayat buldu. Ali Taran'ın da gözlerinin içi gülüyordu Ayşe'yle.
Evet.
O da onunla hayat bulmasa niye böyle bir şeyin üzerine?
Bir de o da aklı başında bir adam canım yani.
Bir üstelik de yani düzgün, ayakları yere basan, aklı başında Nil'in dediği gibi bir adam, çocuk değil ki.
Evet.
Ama e, kurban sen oldun be. Bunun sonuna kadar da arkasındayım bu sözün.
Kurban mıyım onu da bilmiyorum yani ama bir şey oldum kesin ama kurban mı oldum?
Adını koyamıyorum diyorsun.
<laughs> Evet, onu bilemiyorum ama bir şey oldum yani. E yani e, Yeni yeni işte içimden onları atmaya uğraşıyorum, o yaşananları.
Çıkarıyorsun.
Ama ne oldu? Beni koruyan hiç olmadı.
Hayır.
Ay neyse ya, gir, ama çıkacağım.
Ben hep seni korudum ama biliyor musun?
Hayır, o manada değil. Neyse.
Yani Ayşe de haklı olarak içinde bulunduğu camia tarafından da çok darbe yedi.
Evet. Camia ile ilgisi yok.
Ee, tek başına kaldı savaşırken. Onlar tabii ki bu sıkıntıları yapmıştır bizim canım kardeşimize ama
Annen, annen.
Annem annem değil, o manada değil söyledim benim.
değil, değil.
Koruyan derken yani bir çıkıp da bir cümle bile bana kurmadı yani.
Ay canım ya, ne tatlısın sen. Evet.
Hiçbir şey yapmadı benim için.
O en acı olan oydu.
En acı olan da oydu
Çok
Haklı o
zaten.
haklısın.
konuda da gerçek.
Üstelik de böyle bir beyefendiden.
Ve hep
Ee,
Haklı.
ben uğraştım yani. Hep uğraştım.
Evet, mikrofonlar hep sana uzatıldı.
Ve hani ben evet.
Savunmak zorunda kaldım.
Niye ki oldu bütün bunlar?
Canımın içi.
Ne yaptım ki ona ben ya da ötekine ötekine hiçbir şey yapmadım. Masumum, hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey değil.
Bir korumadı ya beni. Yani bir kelime bile hani demedi hiçbir şey. Bu kızın hani günahı yoktur, bir şeydir, hiçbir şey. Ve geziyor ortalıklarda. Bravo demek istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Neyse. Mahvolduk artık. Bunları da burada böyle ağladım, dayanamadım.
<laughs> Artık YouTube, YouTube yıkılır Ayşe'ciğim.
YouTube, YouTube her yerde bu olacak artık ama
Yok
Bence çok güzel
ne
yok bir şey
oldu.
yapayım yani?
artık bir
Sen hep gülerek
olmaz bundan.
şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
geçiyordun. Gülerek anlatıyordun.
Artık bıktı.
Moral vereyim. Ay kurban olayım boncuk boncuk, kıyamam ben sana.
Ama ağlamak da yakışıyor bak. Hani ağlaman hiç güzel olmaz ama.
Evet. Neyse öyle bir... Ya şimdi ne oldu bana? Ben geldim Seda bu programa çağırmaya. İlk programa dedim alayım dedim ama bu konuda yani dayanamıyorum.
Vallahi geleceğim, söz.
Ne yapayım hele bu aralar?
Çok haklısın.
Yani böyle bir konu açılıyor. Hüngür hüngür ağlıyorum.
Ne ağlıyorsun?
Bir geçen gün Demet
Hassaslaştı.
Artık evet, içinde ata ata sıka sıka.
Akalın geldi. Şeye, Bodrum'daydım ben.
Ha.
Alişan'la geldiler.
Ha.
O da tabii merak etmiş. Nasıl oldu, ne oldu dedi bana. Aa, ben hüngür hüngür ağlamaya başladım. Masadan kalktım gittim. Şimdi buradan kalkıp gidemiyorum.
Gitme, gitme, gitme annem, gitme.
<laughs> Masadan kalkıp gittim.
Gitme annem benim. O kadar.
Buradan bir yere gidemiyorum ama
Dök içini.
Ayşe'cim bir müddet sonra
Dök içini
hayırlısı olsun her şey
güleceksin.
rahatla.
diyorum.
Canım bir müddet sonra güleceksin.
Yine de
Güleceksin.
Bugüne kadar hep gülerek atlattığın için.
yine de tabii tabii helal olsun, hoş olsun, hayırlısı olsun ama yine de yani yanlış da anlaşılmasın.
Ayşe bir tek soru sorabilir miyim?
Yanlış anlaşılacak bir şey yok canım.
Seviyor musun hala hala Ali Tarhan'ı?
Hayır.
Sevmiyorsun. Peki e, gururun mu incildi?
Çok.
Benim mesela gururum incilmişti çok kötü.
İncinmiş. Çok hem de görmüyor musun?
Gururun incildi.
Evet, senin de çok talihsiz bir tecrübeydi.
Yani benimki çok, benim bir de
Ya Nil, Nil.
Ya.
yirmi iki sene sonra yani.
Evet.
Yani yirmi iki sene sonra benim gururum incilmişti.
Yani bunun beş altı ayı ya da yirmi iki senesi yok.
Çok kötü.
İnancım, o, o gururum, hayallerim, bütün her şeyim incindi.
Ki ben ilk zamanlarını yani daha e, Nil'in çocuğu olmadan ben tanıyorum hepsini yani.
İncinmeyen bir şey kalmadı yani.
Ha bir de bir de başka bir şey var. Şey Seda çok iyi tanıyor yani.
Ha, baksana ne diyor? Hayallerim, gururum, her şeyim incindi diyor.
İnancı.
Yani kırıldım.
Tabii. Kolay değil. Kır, aynen.
Ve sahip çıkılmadığı aslında oydu.
Ne dedim sana? Kalbim kalbim sızlıyor dedim sana, hatırlıyor musun Seda?
Sen, ben, o, öteki, beriki değil. Evet.
Sızlıyor yani neden? O, o sevgiden, aşktan başka bir şey yani. O, o, o farklı bir şey. Onurum ve gururum incildi. Gururum incildi. Onur da değil. Onur yapacak bir şey yapmadı. Gururum çok kötü incildi. Öyle oluyor insan.
İncinir. Şarkı yazıyoruz işte onlarla da biz. O gururlar,
<laughs> Evet.
E güzel.
incilmelerle, o üzüntülerle şarkılar yazıyoruz, parçalar yazıyoruz.
O da besliyor işte. Yazılarını etkiliyor, besliyor yani.
Ne yapalım? Bir şekilde
O da öyle işe yarıyor.
Ama sonra karşılaştığınızda, e, sonra karşılaştığınızda bir merhabalaştınız, öptünüz birbirinizi, hatırınızı sordunuz.
atlatacağız ama işte bu, bu ara çok hassasım niyeyse onu bil... Nerede öptük ya?
E, ben öyle duydum, İstinye Park'ta birbirinizi e, karşılaştığınızda hal hatır sordun.
Ha, merhaba dedik orada. O, o.
E, diyorsunuz. Ne ben olsam onu da demem o zaman.
Ben demem.
Dedim de ben işte
Boş bulundum diyorsun.
Ne yapacağını mı şaşırıyorsun acaba sen?
belki de yanlış yapmışım.
Yani nasıl davranacağını mı şaşırdın Ayşe?
Hayır, biliyorum artık ne yapacağımı. Hiçbir şey yapmayacağım hiçbir şekilde.
Karşılaştığında merhaba diyeceksin.
Yo, bilmem.
<laughs> Kurban olurum.
Ay.
Kurban olurum.
Vallahi bilmiyorum yani.
Ben olsam demem be, ne
Karman çorman olmuş.
Çok ağır her şey.
merhabası be, hadi.
Hani arka
Hadi <laughs> derim.
Her şey birbirine girdi.
arkaya, arka arka, arka arkaya. Ya bir Temmuz bu pazar. Bir Temmuz.
Birinci yılı.
Yani.
İlk yılım yani.
O da olmamış yine.
Hani hiçbir şey anlamadım onun için. Ne diyeyim ben? Ne desem yalan olur.
Bak bir, bir fikrim var.
Ne söylesem bilemem yani.
Bir fik bir fikrim var.
Hiç sorunun cevabı da yok bende.
bir Temmuz büyük bir yürüyüş var Beyoğlu'nda biliyorsun. Çok eğlenceli. Onur Haftası. Gel biz de yürü eğlenelim yani.
<laughs> Derken.
Bayraklar, orkestralar. Saat beşten itibaren bu pazar.
Elinizdeki pankartları kim kimin adını yazmak istiyorsa onu yazsın.
Aynen yazsın.
Sen de yaz kız.
Çarşı her şeye karşı.
Ben de yazayım.
Çıkalım oraya yürüyelim yani.
<laughs> Çarşıyız, her şeye karşıyız diye.
<laughs>
Ne, ne yürüyüşü var bir Temmuz'da?
Onur Haftası ya, bütün marjinal radikal özgürlükçüler saat on yediden on sekize on dokuza kadar Bey, valiliğin izin verdiği bir yürüyüş.
Evet. Gidelim yürü.
Evet.
Neşe için, mutluluk için, insan hakları için orkestralarla, gençlerle, ailelerle hep birlikte bir yürüyüş yapılacak.
Evet.
Çok eğlenceli, rengarenk çiçek çocukları, renkli bayraklar. Çok güzel olur. Gel eğlen, müzikli.
Peki bir şey soracağım Ayşe, seni yakalamışken. Öğren bunları bak böyle.
Ay ben bittim zaten.
Böyle.
<laughs> Artık sen
Yakalanmışken her şeyi döktüm ortaya.
Kolunu böyle yapacak, unutma, öğren. Bak burada yirmi yılın tecrübesi çocuğum, öğreneceksin.
Ama
Şimdi bir daha evliliğe Ayşe nasıl bakıyor?
yani e, bir çocuğum olmasını istiyorum.
Hı.
Ama nasıl artık inanırım bilmiyorum birine ya.
Yara aldın çünkü değil mi?
Evet.
Hayırlısı. İnşallah. Aa, vallahi kendimi tutamıyorum. Yine başladım. Hiç tutamıyorum.
Bizi de ağlasın.
Bu konu açılınca çok kötü
Bir mendil daha alalım mı?
Ay.
oluyorum ben.
Hayırlısı tabii. Hayırlısı. Allah'tan her şeyin
Hayırlısı.
Amin.
hayırlısını dileyeceğiz.
Hayırlısı.
İnşallah daha o kadar çok gençsin ki. Ee, ya ben e, orada kaybedilen bir hanımefendi, e, emek vermiş, e, çok kıymetli bir hanımefendi, hastalığının son döneminde e, böyle bir şey yaşadı e, kadıncağız. Keşke bunları yaşamasaydı ama buradaki e, suçlunun ben e, tek taraflı, mesela Ayşe'ye bir sürü o zaman e, yazılar yazdı. Ben buna çok gücendim. Onun adına bir kadın olarak alındım. Neyin ne olduğunu bilmeden böyle yapılmamalı dedim. Allah rahmet eylesin, orada gerçek bir hanımefendi. Ama bunların hepsinin sorumlusu Ali Taran'dı bence.
Kesinlikle.
Hepsinin sorumlusu oldu. Kim bana ne derse desin kardeşim, ben e, bildiğimi, hoca bildiğini okur, ben bildiğimi söylüyorum.
Kesinlikle.
Onun sorumlusu, bu işin sorumlusu, bu kızının yanması, kadıncağızın böyle gitmesi, onun şey, bence bu, bu kimyasının bozulmasının nedeni de Ali Taran'ın e, bu böyle olması, olayların
Ayşe istediği kadar timing çok yanlıştı. Timing. Zaman çok yanlıştı.
Zamanlama.
zamanlama yanlış.
Zamanlama çok yanlıştı. Ayşe istediği kadar aşık olabilirdi. O gencecik bir kız evlenmek isteyebilirdi. O dur demesi gerekirdi. O kadın o durumdayken o çok yanlış bir olay.
Çünkü olgun bir erkek.
Bak yüzüne söylüyorum Ayşe'nin.
Bir de ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha söyleyeceğim.
O benim çocuğum gibi.
Bakın bazen e, Nilcim, bunu sen de e, bana inanıyorum ki hak vereceksin.
Hı hı.
E, Barbaros'cum sen de, onlar genç ikisi de. E, bazen ne yaşandığını bilemiyoruz. Yani tamam, Ayşe Ali Taran'a aşık oldu. Ali Taran'ın e, rahmetli hanımefendiyle arasındaki mevzuları Ayşe tam manasıyla bilemeyebilir.
Bilemez.
Bilemez tabii ki.
Belki de başka türlü aksettirildi. Yani burada Ali Taran ona e, belki de kartları açık oynasaydı, bu budur.
Elbette.
Ne bileyim, benim aklıma hep böyle şeyler geldi ve hep de Ayşe'nin yanında durdum. Belki bana o, o dönem kızanlar da oldu. Benim umurumda değil. Tabii ki kaybedilen gerçek bir hanımefendiydi. Ama e, Ayşe bunun bu ne kadarını biliyordu? Bunu biliyor muyuz? Anlamadan, din, dinlemeden yargısız infazda yapmamalı. Yani burada olgun olan Ali Taran'dı. Ali Taran hem hanımefendiyi hem Ayşe'yi e, çok doğru regüle edebilirdi ilişkiyi. E, doğru mu e, Barbaros'cum?
Yönlendirebilirdi tabii. Doğru, doğru.
Yani çünkü genç bir kız, çok genç e, ve sevgiyi
Bazen bilemiyoruz tabii.
Ya hiçbir şey geç değil, o daha gencecik kız.
buldu.
Çok daha iyilerine layık. Boş ver.
Evet, çok da güzel.
Öyle düşün.
Çok daha iyileri demeyelim de daha iyi şeyler yaşamaya layıksın diyelim.
Daha iyi şeyler yaşamak daha güzeldi tabii.
Hayır, daha iyileri derken ben şahıstan dilim sürçtü.
Ha.
Yani e, şahıs olarak söylemedim e, katiyen. Yani çok daha iyi şeyler yaşayacaksın inşallah.